Hanımlar, beyler, merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin ahçısı Muzaffer Zeytinlik.
Ben de Yamak.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kalemini de hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı dötünüzün önünde buluntun.
Buluntun buluntun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
bir tonton odak, bir adet tava,
Tonton ocak. Tava.
malgalin, manda dütü büyüklüğünde iki bat tovan, kut dötü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumurta, yalım kilo öndeden hatlanmış ıspanak, dört kalalı tut kalabiber, bir de tineklik.
Maglin. Toma. Yumurta. Ispanak. Biber. Tineklik ne için usta?
Ton ton odağı aldık, kıtık ateşte yaktık, üstüne tavayı koyduk.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Sıvı yağ veya malgalin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eliyin diye kadar elittir, elittir, elittir Allah, elittir Allah, Allah, Allah. Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Tovan dötümütü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyorlar?
Ne bileyim.
Evde günet götlü, denit götlü, kaynak götlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlü kadın.
Hadır.
Manda dütü büyüklüğündeki tovanlarımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doğladık, pembelitin diye kadar. Tahta katıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah. Bana bak, her dediğimi tekrar etme. Tu elimdeki bıçağı tokarım vallahi. Tut konutma.
Tuttum usta.
Önceden hatlamıt ıspanaklarımı da aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavat da attık. Kut dötü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dötü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol taraf.
Yumurtaları elimi de aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta.
Hı.
Beş kitite on yumurta.
Hı.
Tık kıldık tık kıldık tık kıldık kıldık Allah kıldık Allah Allah Allah.
Yumurtalar yavat yavat olmaya batlarken öndeden hatlanmış ıspanaklı lımıtla fokuldayan yumurtayı kalıttırıyorum.
Evet. Kalıtırıyoruz.
Dört kalalı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu bu da?
Kıt gel yanıma tokul.
Tokul.
Kıt gel yanıma, kıt gel yanıma. Tokul da Allah, Allah, Allah! Hey Allah! Servise geçmeden önce dört sevgine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak öneriyorum. Yemeğimi tadıl.
Hadır.
Afiyet olsun, dödünü doytun. Ben Dörttepe'de oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kattı. Dödlelin bilitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt kol kutu. Aa, çaldık, yemeği yaktık.
Yaktık vallahi.